Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim yatsı namazından sonra 7 kere Kadir Suresini okursa gökten inen bütün şerlerden sabaha kadar afiyette olur. Bak sabaha kadar hiçbir bela ona gelmez. Deprem mi oldu? Eceli gelmediyse burnu bile kanamaz. Ve diyor bak, yemin etsem yalancı çıkmam ki diyor, okumayı bitirmeden cehennemden berat alır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun minel fişer. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta metla'il fecr. Bak çoğunuz da biliyor musunuz? Maşallah. Yurttan sesler korosu gibi oldu. Helal olsun. Sevindim. Güzel güzel. Bak çoğunuz biliyor musunuz? Yatsı namazdan sonra 7 kere be kardeşim. Bunu sürekli ama. Bu Ramazan az bir şey değil bak. Kadir suresinin faziletleri 365 gün ölene kadar. Bak bütün belalardan muhafaza olsun. 7. sure bittiği zaman diyor cehennemden azat. Güneş doğarken diyor. Bakın arkadaşlar. Bak herkes şu anda oturuyor yerde. Az önce herkes okudu mu arkadaşlar? Bir tur daha yapalım. Ama bak fazilet söyleyeceğim ondan sonra. Gerekirse ben söyleyeyim, siz tekrar edin. Güneş doğarken okuyana, ama ezberleyin o yüzden diyorum bak. Güneş doğarken okuyana Allah Celle Celaluhu o kişiye 70 kere salat eder, 70 kere rahmet eder. Rabbimiz dünyanın hangi parçasında otururken orada kalkmadan, bak nerede oturursan diyorum. Herkes şu anda oturuyor arkadaşlar, tamam. Orada otururken de oradan kalkmadan Kadir suresini okursa Allah Celle Celaluhu o kişinin diyor oturduğu yere bir melek bırakır. O melek kıyamet sabahına kadar o kişi için diyor istiğfar eder ve şeytanlar diyor 1000 senelik mesafede ondan uzağa kaçar. Beğenmediniz mi arkadaşlar? Ne yapalım, bir de para mı verelim şuna? <laughs> Allah Allah. O onda bir, şunu bekleyin. Subhanallah, elhamdülillah. Hiç kimse bir şey. <laughs> Geç hocaya geçti. Bu ne? Babacığım. Faziletler, can you speak Turkish?
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Adam anında çevirdi Türkçe, gördün mü? Arkadaşlar fazilet kaçmaz, sevap kaçmaz. Rabbim bizleri affeylesin. Amin.